Home Bitkisel BİRCAN BALİ ile sabah kahvesini sunar.
Günaydın efendim, hoş geldiniz BİRCAN BALİ ile Sabah Kahvesi'ne ve Beyaz T V ekranlarına. Harika bir program sizleri ve bizi bekliyor. Bir eksiğim var Selenge, kahvemiz gelsin. Sabah kahvesi kahve içmeden olmaz. Teşekkür ederiz. Siz de içiyorsunuz biliyorum. Çok da güzel fotoğraflarınızı görüyorum. Bu fotoğraflara yenilerini eklemenizi isterim. Sabah kahvesi nokta T V'ye fincanınızla beni izlediğinizi gösterirseniz ben de size hediyeler gönderirim. Harika bir içerik. Bırakın şimdi kumandaları, açın sesi. Ben geldim, başlıyoruz. Efendim tekrar günaydın. Yanımda güzeller güzeli arkadaşım estetik ve güzellik danışmanı Damla Yılmaz var. Hoş geldin Damla.
Hoş bulduk.
Bugün yine kanayan yaralarımızdan olan lekeler konuşacağız.
Oy.
Ee, lütfen e, sesi biraz daha açın. Damla'nın söyleyecekleri çok önemli. Leke tipine göre medikal yöntemler var mı?
Var.
Tipe göre değişiyor.
Var.
Nasıl?
Eskiden e, şey yaparlardı işte lekesi olanlara herkese aynı. İşte ya çok ağır kimyasallar ya da çok ağır tek bir lazer tipi vardı.
Hmm.
Şimdi artık teknolojiyle ne yapıyorlar? Minik bir leke bile olsa, hemen yazın ortasında bile olsa müdahale edilebiliyor.
Ay muhteşem.
O yüzden beklememeli.
Ee,
Leke asla beklememeli.
şimdi tam leke demişken e, senin de bayıldığın güneş kremi. Güneş kreminin leke üzerinde bir etkisi var mı?
Çok önemli etkisi var.
Yani kullanmazsak lekeleniriz mi?
Yüzde yetmiş. Kullanmazsak yüzde doksan lekeleniriz koruyucuyu.
Oy.
Yüzde doksan. Her an, her yerde. Yaz, kış. Yağmurda, çamurda, hani öyle bir şey. Gerçekten öyle bir şey.
Sonsuza kadar.
Sonuna kadar. <laughs> Ölene kadar.
Peki e, leke giderici maskeler ne kadar etkili?
Leke giderici maskeyi kimin yaptığı önemli. Şimdi her şeyin bir konsantrasyonu var.
Hmm.
O oran var. Kalkıp kişi, ay işte arkadaşıma e, doktoru şunu yapmış, ben de gideyim alayım kendime yapayım derse orada çok büyük problem, çok büyük problem çıkar.
Sıkıntı. Çünkü senin tipinle arkadaşının tipi, cilt tipinden bahsediyorum, aynı değil.
Asla değil. Asla. Asla. Onu ayrıştıramaz bile. Yüzünden temizleyemez bile. Onun bir profesyonelin yapması gerekiyor. Bu bile hani e, kişinin evde yapacağı ayrı, bir e, güzellik danışmanının yapacağı ayrı, hekimin yapacağı ayrı. Hepsinin konsantrasyonları değişiyor. Ama hani eskisi gibi kaldı mı Damla dersen? Yok, eskisi gibi o kadar çok böyle kimyasallar da çok kalmadı. Vitamin destekleri daha önem taşıyor.
Kalmadı değil mi? E, tam onu soracağım bu noktada. Hangi vitaminler önemli leke için?
Lekenin gitmesi içinse bunun için kişi kendi hiçbir şey yapmasın. Asla lekesini kendi başına geçirmeye çalışmasın.
Aa,
Uyuyan bir yılan.
Ya sakın.
Beğeni bir <laughs> gibi oldu.
Yine, yine post.
<laughs> Yine.
Yine Instagram postu gibi konuşmaya başladım.
<laughs> Gerçekten yani hani dokunulduğu anda profesyonel olmayan ya da çok yanlış bir müdahaleyle kontrolden çıkar. Bu sefer e, çünkü hiçbir zaman aslında şöyle bir şey var. Hekimler de bunu çok net söylüyorlar. İstediği kadar lekesi az olsun çok olsun hiç önemli değil. O lekeyi belli bir yere kadar kontrol altına alsın ya da geçirsin kişi.
Tamam.
Bir daha çıkmayacağının asla garantisi yok.
Yok.
Bunu kimse söyleyemez. Yani şu medikal estetik dünyasının gerçekten kısır kaldığı, belli bir yere kadar gelebildiği tek nokta leke noktası.
E peki e, hangi vitaminleri önerdin?
C vitaminini öneririm.
C.
Bunu ama konsantrasyonu tekrar söylüyorum düşük.
Bir de evde uygulamaya çalışma.
Aynen. Şu retinollerden bir uzak duralım.
Ah.
Lütfen. Bilinçsiz kullanmayalım. Ve kullanıyorsak da çok böyle düşük konsantrasyonlu. Hani maksimum ben bin, kendim için mesela binde üçü kullanıyorum. Binde üç.
Hmm. En düşüklerden bir tanesi.
En düşük.
Peki, e, şimdi kimyasal peeling ve doğal peeling arasındaki bir fark, yani var mı kullanım farkı da var evet ama etki?
Kesinlikle kimyasal peeling e, çok çok tehlikeli bana göre.
Hı.
Hata dediğim gibi kabul etmiyor. Doğal peelingleri kullanabilirler. O da cildi yormayacak doğal peelingleri istiyoruz mesela. Hani içerisindeki o orana bakmaları gerekiyor. Yüzde kalım süresi çok önemli.
Hmm.
Doğal peeling de olsa. Mesela kil maskeleri dehşet kullanıyoruz. Tamam kullanalım güzel. Ama herkes her cilt tipine her gün ve orada hani yazanın üstü katı kadar biraz daha kalsın daha iyi gelir mantığı var ya. Daha büyük problem. Yani o yüzden kurallara uyduğumuz sürece doğal peeling ya da kimyasal peeling arasındaki fark çok önemli. Yani aslında çok da önemli. Kimyasalın süreci çok önemli. Evde kimyasal peeling kullanmasınlar ya.
Süresi önemli. En güzeli doğal.
Ay asla kullanmasınlar.
Her şeyin doğalı güzel.
En güzel.
E, peki leke oluşumunu önlemede gerçekten beslenme rol oynayan bir şey mi?
Oynuyor. Yani antioksidanlar çok kıymetli burada.
Gerçekten.
Cilt bariyeri kuvvetli olacak. Bir kişi lekelenmek istemiyorsa cilt bariyeri çok kuvvetli olacak.
Bu yiyeceklerle sağlanır mı?
Yiyeceklerle sağlayacak. Doğal yağlarla, doğal yağlı gıdalarla alacak.
Hı hı.
Akabinde deri altı desteklerine çok önem verecek. Yani o cilt her şeye hazır olacak.
Hı.
Çünkü lekenin kümülatif etkisi vardır. Bugün güneşlenir. Der ki aa ben işte bu yaz bir on beş dakika güneşin altında kaldım ya lekelendim. Hayır sen o gün lekelenmedin. İçerideydi o.
Ha.
O doldu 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 bir anda çıktı.
Artık yeterdi.
O on beş dakikanın cezası değil bu.
Çünkü o bariyer zaten mahvolmuştu.
Bravo.
Hmm, tamam.
Koptu.
Şimdi bu leke açıcı serumlar da var biliyorsun. Onlar güvenli mi?
Şöyle leke serum aslında çok da güzel açmaz. Böyle dönem dönem ama leke oluşumuna gerçekten ciddi anlamda etkisi var. Doğru kullanılıyorsa.
Hı.
Yani bir az önce de söylediğim gibi bir retinolü işte sabahın kör saati kullanıp bütün gün dışarıda ya da evde de olsa güneşin altında hiç hiç önermiyoruz. Gece kullanabilir. Haftada iki kere, üç kere çok düşük konsantrasyon. C vitamini her gün kullanabilir ki ben hani sabah kullanılacak olanları bile mutlaka gece kullanın diyorum. Nemlendirme desteği lekede çok çok önemli.
Çünkü bunun bir de izden kalanları var. İzi de bir leke olarak adlandırıyor insanlar.
Tabii. Ha.
Şimdi sivilce izi var, başka izleri var, ekstra skar izleri var, gözenek problemi olanlar var.
Skar izleri var.
O yüzden seçeceği serumu da mutlaka ona göre cilt tipine göre seçmesi gerekiyor.
Hmm, tamam. Peki hormonal lekelerde doğal tedavi yöntemleri mi daha uygun olur?
Yok, hiç girmesinler. Hormonal dediğimiz şey ya kadınlarda menopoz döneminde ya da gebelik döneminde oluyor.
Hı hı.
Ama lekeyi hani şöyle bir şey de kanıtlanmış.
Hı.
Stres çok ciddi etkiliyor. Çok ciddi.
Gerçekten mi? Allah Allah. Hani sivilceyi falan stresten anlarım da.
Lekeyi bu da hani e, araştırmalar sonucu böyle bir bilgi de geldi artık hani stres ciddi anlamda lekeyi çok tetikliyor.
Ya Damla, burada çok kıymetli uzmanları ağırlıyorum. Doktorları ağırlıyorum. Bilir kişiler senin gibi. Stres biliyor musun? Her şeyin ya.
Her şey.
Yani her şeyin babası stres.
Her şey.
Ya şu stresten uzak duralım inşallah. İş demesi kolay.
Stresi en azından hani kontrol altına almaya çalışalım.
Ya da
Hayat şartları gerçekten hani sıfır maalesef yaşayamıyoruz ama en azından kontrol altına almak önemli.
abartmadan.
Neyi zararı olduğunu bilelim en azından.
Peki leke, akne sonrası leke oluşumu önlenebilir mi?
Akne ile oynarsa akne aslında leke yapmaz, iz yapmaz. Akne ile oynayanın izi olur.
Böyle sıkarsa e, yaptık.
Ergenlerimizde çok görüyoruz. Bir tane o sıkıyor, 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 sıkıyor. Neden sıkıyor? Ay, o orada varken ben rahatsız oluyorum.
Bazen acı.
Aileler işte.
Hmm.
Ailelerin o konuda çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani ben de iki tane ergen şu anda e, evimde <laughs> büyütüyorum.
Evet, evet, evet. Seninkiler de o yaşta.
Hani geç, evet geçiyor. Ya, oramda bir şey mi çıktı? Hayır, oramda hiçbir şey çıkmadı. Ya çıksa da lütfen dokunmuyoruz falan şeklinde. Bunu ne olur yapsınlar çünkü psikolojiyi çok etkiliyor. Onun tedavisi daha zor.
Ee, oynamayalım.
İz tedavisi. Oynamayın.
Akne leke yapmaz, oynarsanız yapar.
Oynarsanız iz yapar.
Ee, peki cilt tipine göre lekelenme diye bir şey var mı? Yani mesela kuru cilt.
Kuru cilt aslında şöyle, kuru ciltte genelde yaşlanma süreciyle aslında değişir cilt tipi. Lekelenme genelde hemen hemen işte alındaysa daha çok ve bıyık bölgesindeyse güneş lekesi. Ama kişi eğer bir hata sonucu lekelendiyse, mesela çok böyle yakıcı sirlerle hala daha devam ediyorsa orada lekelenmemesi hiç mümkün değil.
Ha, aa, oo.
Cilt tipi de hiç önemli değil. Ama yağlı ciltler biraz daha lekelenmeye müsaitler.
Ya.
Evet.
Yağlı ciltler için üzgünüz ama dikkat etmeniz gerekiyor. En azından bunu öğrendik. Şimdi leke tedavisinde lazer ve ışık e, terapileri. Bunlar güvenli mi?
Ee, Evde yapmasınlar çok duyuyorum. Merdiven altı yerlerde sakın yapmasınlar. Çünkü bu ledler, o ışık e, terapileri dediğimiz şeyler de kişiye göre değişiyor.
Hı.
Mesela e, çok ciddi dermatolojik bir rahatsızlığı olan bir kişi bile ona alınabiliyor. O yüzden hani bunda mutlaka zaten hani diğer medikal estetikte olduğu gibi bu bir tedavi. Çok net söylüyorum. Tedavi ve bunu mutlaka bir doktor yapacak ve doktor kontrolünde gidecek. Bu bir protokol. Çünkü in, diyorum ya en zor, en ucu açık şey.
En zor. E, evde yapılan maskeler güvenli mi?
Riski var mı?
Asit olmadığı sürece, o limonu o karbonatla karıştırıp yüzlerine sürmedikleri sürece, bu ve bunun gibi, ya da işte sivilcesi çıktı, e, diş macunu sürüyor.
Ha. Mayalan, mayalanırız ayol.
Hayır, hayır, hayır diyoruz. Çünkü o ağız florasına uygun yapılan bir şey. Yani yüzdeki sivilceyi o anda sana böyle söndürüyor gibi geliyor ama orası alev alev.
Hmm. Şimdi leke bir an önce bitsin sabırsızlığı var ya, sabır ve süreklilik bu devrede nasıl işi? Ha.
Kesinlikle en az altı hafta.
A.
En az. En az.
Bir buçuk ayı gözden çıkarın.
Çıkaracak. Bizim insanlarımızda şu var.
Ha.
Mesela hekim bir şey veriyor, diyor ki bunu kullan.
Hı.
Bu yıkama jelini kullan mesela. Bir kere iki kere kullanıyor ya da atıyorum bir ilacı veriyor ya da bir ürünü veriyor. Bunu kullan. Bir iki hafta kullan. Hmm, olmadı bu bana. Hayır, sabır bu. Leke tamamen sabır. Ya hekimin sabrı var. Hani kişinin de olmak zorunda.
Yok.
Yine o kadar böyle önemli bir şey ki ve hayat boyu koruyacak. Ben buna müsaitim diyecek. Hani bu geçti ya da kontrol altına alındı. Aslında şöyle bir şey var. Medikal estetik dünyasında leke konusunda bütün hekimlerin söylediği çok ortak bir cümleye denk gelmiştim. Kontrol altına almaya çalışıyoruz.
Hmm.
Tamamen sıfırlamak kimsenin vaadi olmamalı, inanmasınlar. Olsa da okey, ama yapabilen, zaten yapan harika, şahane ama hiçbir böyle gerçekten etik hekim ben bunu şimdi geçiririm bir daha hayat boyu lekelenmeyeceksin diyorsa orada bir dursunlar, çok yanlış bir şey.
Orada pek bir doğru gitmiyor bir <laughs> durum.
Ee, orada çok ters giden bir şey var.
Doğal antioksidanlar lekeler üzerinde etkili mi?
Kırmızı meyveler tabii ki de antioksidan ama hani yüzde yüz etkili mi, o lekeyi geçirir mi? Hayır. Ama aşırı baharatlı yiyecekler cilt tipine göre biraz lekeyi tetikleyebiliyor. Çünkü cildi daha hassaslaştırıyor. Baharatlı, çok böyle hani cilt problemi olanlar.
Hmm.
Orada daha da böyle lekeye cilt savunmasız kaldığı için lekelenmeye müsait olan da, lekelenen de ya da lekesi geçenler de, herkes her zaman dediğimiz gibi o cilt bariyeri ne kadar sağlıklı olursa o kadar daha az.
Peki e, makyaj tekniği var mı lekeyi önleyen?
Lekeyi önleyen kamufle edebilirler ee, ama her zaman e, güneş koruyucusu ve nem desteğini sağlayarak, yani e, bir kapatıcının evet cildin dengesini bozmakla, yağlanmasıyla, işte sivilce çıkarmasıyla evet destek olabilir ama leke konusunda bir bariyer görüyor ya, ben artık onlara da çok bir şey diyemiyorum. Hani güneş koruyucularını, fondötenlerini kullan.
Hmm.
O güneş koruyucusunu kullan da onu da kullan. Yani hiç artık oralarda değiliz.
Peki mevsim geçişlerinde lekenin etkisi var mı?
Mevsim geçişlerinde lekenin etkisi şöyle. Yaza girişlerde e, çok güzel giriyoruz.
Hı hı.
Harika giriyoruz. Çok güzel. İşte koruyacağım, koruyacağım, koruyacağım. Arkasından yaz sonu hiçbir şey yok. Bir ay sonra e ben lekelendim. Evet lekelendim. O arada çünkü doldun, korumadın.
Neden? Korumadım.
Evde bile.
Yani ya- yazın e, yediğim <laughs> hurmalar mı yine? <laughs> Öyle, öyle mi gerçek?
Zamanında <laughs> bu kadar çok güneşin altında yatarsak solaryum mesela.
Evet.
Gereksiz asitler. Ha ben meyve asidi sürüyorum yüzüme. Meyve asidi ne? Örnek verdim mi? Limon.
Ha.
Bu meyve asidi sen asiti direkt yüzüne sürdün. <laughs> Sen orayı zaten lekelendirdin.
Yapma ya.
Kesinlikle.
Ay ne kadar yanlış bildiğimiz şey var.
Çok, çok, çok.
Yani doğru bildiğini sandığımız. Ama yanlış.
Çok. Evet.
Peki e, kişiye özel yaklaşım neden bu kadar önemli leke tedavisinde? Cilt tipinden mi?
Cilt tipinden lekenin ne zaman çıktığı, lekenin hangi bölgede olduğu, lekenin boyutu, lekenin derinliği, lekenin rengin, tonu bile çok kıymetli.
Hı. Koyu tenlerde daha mı çok lekelenilir?
Daha çabuk güneş çektiği için.
Ha, ama böyle bir şey var galiba değil mi?
Var.
Ama bazıları da diyor ki Damlacığım, e, ben açık tenliyim ya, hemen ben hassasım diyor falan filan. E, güneşe de hiç çıkamayan mesela açık tenli çok insan var.
Orada güneş hassasiyeti olabilir.
Hı.
Ama leke D N A'da kodlu bir şey zaten. Hani uyuyan bir şey. Tetiklendiği anda çıkar.
Bir de envai çeşit leke var ya. Ya benim annemin şeftali alerjisi var.
Ya.
Şimdi şeftali dediğim için televizyonu kapatacak mesela. Dedirtmiyor. Şeftalinin yanındaki meyveyi bile yiyemiyor. Şeftali görünce de burada lekeleniyor kadın. Ve şeftali renginde leke oluyor. Ve benim, ve benim annem senin eteğinle aynı renk bir kadın.
Psikolojinin etkisi. Evet biliyorum.
Ha, biliyorsun işte. Bir anda burada şeftali tonunda lekeler oluyor. Şimdi çeşit çeşit lekeler var. Doğum lekeleri bildiğimiz, güneş lekeleri bildiğimiz.
Gebelik döneminde çıkıp daha sonra kaybolan lekeler de var. Hani hepimiz yaşadık.
Evet, geçici de onunla yaşamak zorunda olmadığımız geçecek şeyler de var ama o yüzden kişiye özel olması çok kıymetli.
Tabii tabii tabii. Kişiye özel konsültasyon çok önemli. Çok önemli.
Bir de son sorum olsun, süre de bitti ama söyledin ama altını çizelim. Uyku ve stres.
Stres.
Leke için önemli.
İnanılmaz. Stres.
Stres. Stresten uzak duralım demesi kolay demeyin. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum ama stres bizi her yerden çökerten bir şey. Çok teşekkür ediyorum Damlacığım kıymetli bilgilerin için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ama şöyle tam panik yapacağımız an diyoruz ki tamam panik yapma Damla var. Hallederiz, hallederiz.
İyi, teşekkür ederim.
Peki seni uğurluyoruz İzmir'e. Biz sabah kahvesine devam ediyoruz.